Evet arkadaşlar, bugün sizinle birlikte bir sürü paket açacağız arkadaşlar. Konami çok güzel paketler getirmiş ya, bakın. Mesela bu pakete baksanız, Osimhen üf. Sane de var ama ben Osimhen abi ya. Osimhen'i istiyorum. Neyse arkadaşlar, en baştan açmaya başlayalım ilk önce. Bu Rooney paketi var. Burada Rooney çıksın. Ama çıkması çok nadir arkadaşlar. Evet, kötü bir şey çıktı. Evet, şimdi bu da Japon paketi galiba. Buradan da kötü bir şey çıktı arkadaşlar. Güzel bir şey çıksa zaten şaşırırım. Lan on bir tane diyor. Lan on bir tanenin içinden diyor. Bu Osimhen gelirse vallahi kanalı kapatırım, yemin ederim. Torreira geldi. Abi hayır ya. O paket gitmiş ya. Abi hayır ya. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuz bu kadardı. Görüşürüz.